İyi ki sizinle başladık. İyi ki sizlerle başladık. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Benim sonradan dahil olduğum bir proje Paramparça. Ama ekip arkadaşlarım bana hiç misafir olduğumu hissettirmediler bu sette. 15 bölüm çok keyifli, çok güzel çalıştım. Bütün ekibe, çaycısından yönetmenine, asistanından ışıkçısına herkese çok teşekkür ederim. İyi ki bu ekibin bir sürede olsa bir parçası olabildim.
Anne mahvettin hayatımı anne. Ya ne istediniz benden, ne istediniz be?
Ben bir şey yapmadım Demir. Gerçekten bir şey yapmadım.
Demir, yemin ederim bir şey yapmadım.
3 sezon geçirdik. Ve bir hatamız olduysa affola lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ve kötü zamanlarda birliktik, bir aradaydık. Bu güçle birlikte ilerledik. Tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar buluşuruz inşallah. Damir.
Anne.
Kızımın hayatını mahvetmene izin vermem.
Bak Damir, eğer kızlarıma, oğluma, Dilara'ya yaklaşırsan, zarar vermeye kalkarsan dünyayı sana dar ederim.
İyi ki böyle bir işin içinde yer almışız. İyi ki böyle güzel insanlar tanımışız.
Hazal. Benimle evlenir misin?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Paramparça finalde hepimiz bir aradayız. Keriman'ın askerleri, sizleri seviyorum.
Herkesin eline sağlık.